Mücadelenin ardından yanımda Aselsan takımın teknik sorumlusu İsa Kaya ile birlikteyiz. İsa Hocam, öncelikle sizleri tebrik etmek istiyorum. Bugün ikinci yarıda müthiş bir geri dönüş imza atmayı başardınız. İlk yarıda şanssızlıklar vardı. Tam 4 topunuz direkten döndü ama ikinci yarıda belki de tecrübe konuştu diyelim. Müthiş bir oyun. Adınızı bir üst tura yazdırmayı başardınız. Son şampiyon yoluna yine devam ediyor. Yarı finalde de sizleri izleyeceğiz. Maç hakkındaki görüşlerinizi alayım hocam.
Ya aslında biz ilk yarıda oyunun içindeydik. Yani ilk yarı ile ikinci arasında çok büyük fark yoktu bizim için ama biz zorla rakibi sahanın içinde tuttuk. Yani özellikle 4 tane top direkten döndü. Yani o 4 top direkten döndükten sonra bir tane bir pozisyon geldi.
Kaçan net fırsatlar da vardı.
Onda da kademe hatası yapıldı. Gol oldu. Takımın direnci daha fazla yükseldi. Tabii böyle olunca da stres oluyor. Çünkü biz maçı, yani bu maç farka gidecek bir maçtı işin açıkçası. 1-0 geriye düştük. Ama sağ olsun takım genelinden geleni yaptı. Bizim en büyük zaafımız zaten çok fazla araya pas atmaya çalışıyoruz. Hani bu araya pas atma çalışmalarından dolayı zaten biz gol atamadık. Ama çok şükür ki maçı gene farklı kazandık. Bir sonraki rakip büyük ihtimal Meteksan olacak herhalde. Meteksan'ı yarı finalde bekliyoruz.
Buradan mesajlarınızı iletelim hocam. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Teşekkür ederiz. Burada her takım bizim kardeşimizdir. HTR de öyleydi, Meteksan da öyleydi. Buradaki dostluğumuz bizim dışarıda da devam ediyor. Saha içinde rakibiz ama saha dışında dostuz biz.
Bu temenniyle sizleri bir kez daha kutlamak istiyorum hocam. Öncelikle Aselsan takımının ardından sizlere kalan maçlarda yarı finalde ve finalde başarılar dilemek istiyorum ben de.
Çok teşekkür ederim.
O zaman günün son çeyrek final mücadelesinde görüşmek üzere diyelim. Hocam haftaya görüşürüz. Ayağınıza sağlık.